Annemizle konuşmuş. Bu niye gitmek için gitmiştik? Biz zaman gittik. Ne zaman gideceğiz biz?
Oku oğlum oku. Aferin sana.
Annem için de babamız ister. Dedi orada.
Eymen, biliyor musun burada Osman yazıyor.
Evet. Ben burada diyeceğim. Burada ben diyeceğim abi.
Ne yazıyor?
Benim evime.
Burada da ama cidden Osman yazıyor.
Ben de. Sen burada dersin oğlum.
Oku sen, boş ver oğlum.
Çocuk tabanda o gitmiş eve. Bu ne çok uçmuştu. Annesinden gelmemişti. Bu ne olmuş? Bir olmuş. Küçük zamanda. Bu çok küçük. Bu annesinde dedi ve mesela koca. Bu eve bakmış bir yerinde ne içiliyor ne demiyor. İçmiyor.
İki dakika.
O kırmızısında ikimizinde.
Bakalım.
Ha.
Şöyle bir de.